Evet, merhabalar. İşte yerli S U V modelimiz TOGG T on X modeli. T Türkiye ve TOGG'u on C segmentini, X de S U V kasa tipini anlatıyor. İsmin karşılığı da bu. Bu videomuzda zaten fiyatlardan bahsetmiştik. Aracın teknik özelliklerinden bahsedeceğiz. Aracın teknik özellikleri ve donanımları da yayınlandı. Bu videonun ilerleyen kısımlarında hem teknik özellikleri hem de donanımları göreceksiniz. Kataloğumuzun ilk sayfası T on X ve buradaki özellikle lansman rengiyle karşımıza çıkıyor ve daha sonra iç mekana geçiyoruz. Üçüncü yaşam alanı olarak detaylandırılmış durumda. Komple ekranıyla beraber TOGG gerçekten çok çok iddialı. Baktığımızda versiyon bir arkadan itişli dokuz yüz elli üç bin liradan başlıyor. Versiyon iki arkadan itiş bir milyon elli beş bin lira. Versiyon iki arkadan itiş uzun menzilli versiyonsa bir milyon iki yüz on beş bin liralık fiyata sahip. Burada donanım detaylarını da parça parça görebilirsiniz. Videoyu durdurarak o noktada durabilirsiniz. Özellikle şarj noktasında A C'de yirmi iki kilovatı desteklemesi oldukça önemli. Burada da tüm teknik detaylar var. Aracın boyutları, detaylar, dediğim gibi videoyu durdurarak siz de detaylarına bakabilirsiniz. Versiyonlara göre iç mekan renkleri, jant seçenekleri de burada karşımızda ve işte donanımlar. Standart donanımda versiyon bir, versiyon iki kısa ve uzun menzilde neler var burada tek tek kalem kalem görebilirsiniz. Yine dediğim gibi videoyu durdurarak bunu takip etme şansına sahipsiniz. Donanımsal olarak A C şarj desteğinin farklılığını da donanımlarda görebilirsiniz. Oldukça zengin donanıma sahip gözüküyor TOGG. Versiyon birde bile dolu dolu dokuz yüz elli üç bin lira seviyesiyle gerçekten piyasayı karıştıracak bir fiyat etiketine sahip. Güvenlik ve sürüş asistanlarını da yine burada üç ayrı donanımda görebilirsiniz. Versiyon bir, versiyon iki ve uzun menzilli haliyle yine oldukça iddialı özellikleri sunuyor. Evet, fiyat fayda anlamında gerçekten piyasayı sallayacak bir şekilde çıktı TOGG. Peki gerisi nasıl olacak bakalım. Satış tarihiyle ilgili on altı Mart itibariyle başlanacağı zaten söylendi. Tüm haberleri mutlaka siz de duymuşsunuzdur. Burada konumuz özellikle donanım noktasıydı. Aracın dış renkleri de zaten daha önce açıklanmıştı. Evet, burada da arka görseliyle beraber T on X modelini görüyoruz. Lansman videomuza da şöyle bir bakış atarak videomuzu sonlandıralım. Evet, TOGG'un fiyatları, donanımları, özelliklerini gördük. Bu konuda sizlerin düşünceleri neler? TOGG sizce bu fiyat etki ve donanımlarla piyasayı domine eder mi? Gerçekten bu araçlara ulaşabilecek miyiz? Yoksa çok mu zaman alacak? Bunu zaman gösterecek. Satış sonrası nasıl olacak? Aracı aldıktan sonra bakım onarım işlemlerini nasıl yapacağız? Bunlar merak ettiğimiz sorular ve yakın zamanda cevaplanacağını düşünüyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.